Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Bugün vatanımızın bütünlüğü, milletimizin huzur ve güvenliği için büyük bir cesaret, kahramanlık ve fedakarlıkla mücadele ederken gazilik şerefine nail olan kahraman gazilerimizin gurur günüdür. 19 Eylül Gaziler Günü ile Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi ünvanı ve Mareşal rütbesi verilişinin 103. yıl dönümünü kutluyor. Başta ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere milli mücadele kahramanlarımızı, aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Hayatta olan gazilerimize ve fedakar ailelerine sağlık ve esenlikler diliyoruz. Ayrıca 15 Eylül Bakü'nün düşman işgalinden kurtuluşunun 106. yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Nuri Paşa'yı ve komutasındaki Kafkas İslam Ordusu'nun kahraman şehit ve gazilerini rahmetle anıyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık, öngörülemez, süratli ve sürekli icra esaslarında gerçekleştirdiği kararlı operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 50, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 2013 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Hakurk, Gara, Kandil ve Asos'ta bulunan terör hedeflerine yönelik 18 Eylül'de icra edilen hava harekatıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak ve depolardan oluşan 24 hedef başarıyla imha edilmiştir. İcra edilen hava harekatında azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Alınan etkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle en üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 12'si terör örgütü mensubu olmak üzere 387 şahıs yakalanmış, 1657 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 10.478'e, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 76.989'a yükselmiştir. Ayrıca son bir hafta içerisinde Van ve Hakkari hudut hattında yapılan operasyonlarda toplam 93 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. Sayın Bakanımız 13 Eylül'de Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nı ziyaret etmiş, 16 Eylül'de Malezya Günü ve Malezya Silahlı Kuvvetleri Günü dolayısıyla Ankara'da düzenlenen resepsiyona katılmış, 16-17 Eylül tarihlerinde ziyaret ettiği Bayburt'ta 17. Komando Tugay Komutan Yardımcılığında inceleme ve denetlemelerde bulunmuş, çeşitli temas ve ziyaretler gerçekleştirmiştir.
18 Eylül'de Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği ile Türkiye Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanları ve Yönetim Kurulu üyelerini ağırlayan Sayın Bakanımız aynı gün Azerbaycan Serhat Hizmetleri Başkan Yardımcısı ve ABD Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşar Vekilini kabul etmiştir. Sayın Bakanımız bugün de Azerbaycan Hava Kuvvetleri Komutanı Vekilini kabulünün ardından bakanlığımızdaki Atatürk Kültür Sitesi'nde düzenlenecek olan ülkemizin farklı şehirleriyle dost ve kardeş Azerbaycan'dan gelen kahraman gazilerimizin de katılacağı Mustafa Kemal Atatürk'e gazi unvanı verilmesi ve 19 Eylül Gaziler Günü törenine iştirak edecek kahraman gazilerimiz ve değerli aileleriyle bir araya gelecektir. Diğer yandan Sayın Genelkurmay Başkanımız 13-15 Eylül tarihleri arasında Çekya'da düzenlenen NATO Askeri Komite toplantısına katılmış ve mevkidaşları ile ikili görüşmeler gerçekleştirmiştir. Değerli basın mensupları, İsrail, Filistin halkına yönelik acımasız, topyekün ve orantısız eylemlerini sürdürmektedir. Tüm dünya İsrail'in Filistin'de devam eden hukuk dışı saldırılarının küresel bir felakete de dönüşeceğinin farkında olmalıdır. İsrail'in saldırılarını durdurması ve kalıcı ateşkesin bir an evvel sağlanması şarttır. Bölgede sükunetin tesisi Filistin meselesinin çözümüyle mümkündür. Uluslararası topluma Filistin devletinin tanınması, iki devletli çözüme destek verilmesi ve Gazze'ye kesintisiz insani yardımların ulaştırılması çağrımızı yineliyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevlerinin yanı sıra etkinlik ve caydırıcılığını daha da arttırmak, personelinin niteliklerini geliştirmek maksadıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda İtalya'da Dynamic Move 2 tatbikatı icra edilmiştir. Kazakistan'da Sonsuz Kardeşlik, Norveç'te Dynamic Monarch, Bulgaristan'da Sea Breeze 3, Portekiz'de Redmus, Almanya'da Steadfast Foxtrot, NATO kısa süreli ikaz, Gürcistan'da Sonsuzluk ve 16-19 Eylül tarihleri arasında Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı arasında eğitim, işbirliği ve birlikte çalışabilirliği geliştirmek maksadıyla Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatları gerçekleştirilmektedir. Ülkemizin ev sahipliğinde mayın harekatına yönelik eğitimlerin icra edileceği Nusret Tatbikatı 20-29 Eylül tarihleri arasında İzmir Körfezi ve Karadeniz Ereğli yaklaşma sularında, Dynamic Mastermind Tatbikatı ise 24-26 Eylül tarihleri arasında Roma, İtalya'da icra edilecektir. 10 Eylül'de Doğu Akdeniz'de başlayan ve TCG Burak Reis Denizaltısı ile katıldığımız NATO Deniz Muhafızı 2024 yılı 5. Odak Harekatı devam etmektedir.
TCG Bayraktar gemimiz Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu Açık Deniz Eğitimleri kapsamında 18-21 Eylül tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku gemisi tarafından 17-20 Eylül, Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Pegnitz gemisi tarafından 19-22 Eylül tarihleri arasında İzmir'e, Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Aegon gemisi tarafından ise 18-19 Eylül tarihlerinde Mersin'e liman ziyaretleri yapılmaktadır. Romanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Balescu, İtalya Deniz Kuvvetleri'ne ait Alghero ve Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Evropi gemileri tarafından 20-22 Eylül tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri gerçekleştirilecektir. 21-22 Eylül tarihlerinde Belçika'da düzenlenecek 44. International Sanicole Air Show faaliyetinde Solo Türk tarafından gösteri uçuşu icra edilecektir. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. 3 Eylül'de başlayan Millî Savunma Bakanlığı'na sözleşmeli bilişim personeli temini kapsamındaki başvurular 3 Ekim'e kadar devam etmektedir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadeleden hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası barış ve istikrara katkı sunmaya kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.